Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş mu geldiniz diyeceğim. Nasıl geldiniz diyeceğim bilmiyorum ama çok acayip bir videoyla karşınızdayım. Amanda'nın maceraları, ismi çok güzel olan, çok tatlış olan, hatta oyunun mouse ikonuna bakar mısınız? Ne kadar tatlış bir mavi mouse ikonumuz var ama oyun hiç o kadar da tatlış değil. Lanetli bir kaset koyacağız televizyona arkadaşlar. Sonra olacakları hep beraber güzelce izleyeceğiz. Ee, videoya bir like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum like atan arkadaşlara. Hemen videomuza geçelim. Şimdi nasıl başlatacağım ben? Play. Allah, play'e basamıyorum bir kere. Yani buradaki oynatma tuşuna mı basacağım? Şuna basayım. Kırmızı tuşa basayım. Allah, kaseti elime aldım. Kaseti, kaseti yanlışlıkla elime aldım. O kaseti hemen bırakmam gerekiyor benim. Aşırı şey tatlış bir şey yapmışlar ya.
Hi, I'm Amanda.
And I'm Wooly.
Hay diyor.
And I love apples.
Ben de Selami.
Do you like apples?
Sen de Apple sever misin diyor.
I'm allergic to apples.
Aa, no dedim. Keşke yes deseydim ya.
That's okay. You should never be afraid to try something new.
Apple şu sağdaki arkadaşımızın, kuzumuzun midesine dokunuyormuş arkadaşlar.
But we don't even know where the store is.
Do you know where the store is?
Apple'ı nereden bulabiliriz diye bir araştırma yapıyoruz. Apple'ı parktan bulabiliriz kardeşim.
Do you know where the store is?
Apple'ı evden de bulabiliriz tabii ki şu an.
Do you know where the store is?
Allah! Şey, diğer evler yok oldu. Bu arada şey için diğerlerini işaretliyordum. Ne cevap verecek diye. Yoksa ortadaki markete tıklayabilirdik arkadaşlar.
Yeah, that's right.
Zorla diğerlerini yok etti ve beni ortadakini işaretlemeye çalıştı.
Let's go. We're at the store.
It sure looks crowded.
Ve şunların büyüyüp küçülmesi o kadar sinir
Ah.
And look, there are apples.
bozucu duruyor ki şu an.
Can you say apple?
Ne alalım diye soruyor galiba bana. Hmm.
Say apple.
Apple yaz diyor. Bana zorla Apple yazdırıyor ya.
Good job. Now you can make apple pie.
Allah'ım yarabbim. Ne oldu? Bu kadar mıydı yani? Bu arada Apple yerine çok anlamsız bir kelime yazdım. Ne cevap verecek diye. beş harfli bildiğim e, İngilizce kelimeyi yazdım. Şimdi ikinci partı yüklüyorum. Abi ben ilk parttan hiçbir şey anlamadım.
Oh, you.
Allah.
Okay, we don't have much time. Whatever you do, don't.
Hi, everyone.
Abi.
I'm Amanda.
Şu kuzu bu şeyden çok korkuyor, bu kızdan.
I'm Wooly.
Çok bariz belli.
Grandma.
But isn't Grandma a vegetarian?
Can you tell us where the butcher is?
Var ya bu kız, bu kız çok kötü şeyler yapıyor. E, ice cream dedi, buraya gitmek istiyor. Ben etçiye götüreceğim onları.
There it is. Let's go.
Ha, etçiye gitmek istiyorlarmış.
Hello?
Acıkmışlar galiba, et istiyorlar ama bunun ağzı açık kaldı ve oyun gidiyor arkadaşlar.
Can you tell the meat man what we need?
Hayır diyor. Tamam, bu hayır diyor, ben de no. Allah, ne yazdım?
Can you tell the meat man what we need?
<laughs> Nopo yazdım yanlışlıkla.
That's right.
Et yazdırttı bana zorla da. E, koyun yazmamı istemedi. Yazma dedi koyun. Allah Allah, burada. Oğlum adamın eli yok. <laughs> Şeyin, kasabın eli yok. Koyun istemiyor şu an. Böyle bir şey yapmamı istemiyor. Koyuna bakıyor. <gasps> Koyunu. Abi çünkü o koyun doğru. Bunları etçiye götürdük. Keşke ice creamciye götürseydim ya. Dondurma yeselerdi. Çok merak ediyorum koyuna ne oldu? Koyun kardeşi yazık oldu. Koyun yok. Yerdeki ne taş? Koyunun beyni mi?
It's dark out. Let's go home.
Hadi eve gidelim diyor. Hayır parka git.
Home!
Hayır park.
Point to the house.
Oha, zorla bana evi seçtiriyor. Gözlerini gördünüz mü? Kafası değişti.
Knock on the door.
Ağzı açıldı. Kapıyı aç diyor.
I want to go inside.
Bana kızmaya başlıyor ve kapıyı aç diyor. Ben camı açacağım.
Let me in.
Camı yok etti ve bana hala zorla kapıyı açtırıyor. Tamam. Açtık kardeşim, kız. Allah Allah, bu, bu normal bir kız değil bu. Buna acayip bir şeyler oldu. Ne yazmam gerekti hakkında hiçbir fikrim yok. Apple mi yaz? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? No, tamam tamam hiçbir şey yazmıyor. Allah! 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 Amanda ablaya ne oldu ya? Abla ne yaptın sen bize ya? Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Abla mahvettin bizi. Şimdi seçeceğim her şeyi bilerek yanlış seçeceğim arkadaşlar. Yani sürekli yanlışlarını seçeceğim. Orada mesela ice cream için zorlayacağım. Ee, belki ice cream dondurma yemeye gidecekler. Bunları denemek istiyorum. Ben o koyunu kurtaracağım kardeşim. O koyuna zarar veremeyeceksin.
Hi, I'm Amanda.
I'm Wooly.
Elma sever misin dediğinde bir no, her şeyine zıttına gideceğim.
And I love apples. Do you like apples?
Ben hayır, elma sevmem.
I'm allergic to apples.
No. Bunun da karnına dokunuyor.
That's okay. You should never be afraid to try something new.
Ama bu da markete gidip elma almak istiyor.
But we don't even know where the store is.
Benim acilen beş harfli başka meyve bulmam gerekiyor.
Do you know where the store is?
Evet doğru, kavun var. beş harfli.
Do you know where the store is? Do you know where the store is?
Şimdi bunu şey yaptırmaya çalışıyorum. Kızdırmaya çalışıyordum. Bu yanında koyun varken de çok kızmıyor. Kafası çok şey olmuyor.
Yeah, that's right. Let's go.
Sürekli yanlış işaretleyeceğim.
We're at the store.
Bak koyun sürekli mutsuz abi.
Sure looks crowded.
<laughs>
Bah.
And look, there are apples. Can you see apples?
Manyak ya. Tamam, melon yazacağım. Hayır melon istiyorum. Melon.
Say apple.
Hayır melon.
Apple.
Bana kızıyor. Zorla Apple yazdırıyor şu an. Neye basarsan basayım Apple yazdırıyor.
Yani burada arkadaşı kurtaramayacağım ve kafası çok kötü gitti kızın.
Good job! Now we can make apple pie.
Zorla bana Apple yazdırıyor. Midesini bozmaya çalışıyorlar şeyin. Evet, şu an oyun biraz gitti. Kafası gitmeye başladı yavaştan. E, az öncekine göre daha böyle tehlikeli oynadığımı düşünüyorum şu anda. Hadi bakalım ikinci parta geçelim. Hop. Şunu sok. Acaba ikiye geçmeden üçe geçebiliyor muydum? Keşke onu deneseydim ama geçebileceğimi zannetmiyorum.
Oh, it's you. Okay, we don't have much time. Whatever you do.
Zaman azalıyor diyor galiba.
Hi, everyone. I'm Amanda.
E, yardım istiyor.
I'm
Bizden zorla yardım. Evet, bunu etçiye götürüyoruz ve koyun etçiye gitmek
Today, we're going to get meat for Grandma.
Isn't Grandma vegetarian?
istemiyor haliyle tabii ki.
Can you tell us where the butcher is?
Ice cream, tabii ki de ice cream yemek yiyeceğiz.
Tell us where the butcher is.
Beni zorlayacak galiba diğeri için.
The butcher?
Hala beni etçiye gitmek için zorluyor ve başka hiçbir yere tıklayamıyorum. Kasetten çıkamıyorum. Yapacak bir şey yok.
There it is.
Etçiye gideceğim.
Let's go. Hello, Meat Man.
Et yerine başka bir şey yazmak istiyorum. Allah Allah, ekranda bir şeyler oluyor.
Can you tell the meat man what we need?
Tamam, bunu alışıklık. Hmm. Kivi yazayım. Kivi.
Can you tell the meat man what we need?
Ne seversin gibi bir şey soruyor galiba. Et yazmamı istiyor. Kivi yazacağım yine.
Tell him what we need.
Hala kızıyor bana. Ve et yazdırmaya çalışıyor.
That's right.
Abi ben bu koyunu kurtaramıyorum bir kere. Kanka elimden geleni yaptım seni kurtarmak için. Burada seni kurtarabilecek miyim? Ya şu yukarıdaki şekiller acayip acayip hareket ediyor. Oyun gerçekten çok korkunç olmaya başlıyor. <gasps> Koyuna bakıyor. Rahat bırak koyunu. Allah'ım ya, kurtaramadım arkadaşlar. Elimden geleni yaptım ben koyunu kurtarmak için ama maalesef koyun kardeş elveda. Kendine dikkat et. Hemen üçüncü kasetimi sokuyorum. Hop. Seni o eve sokmayacağım kardeşim. Senin kafan gidiyor.
It's dark out. Let's go home.
Senin kafan iyi değil. Hayır. Eve gitmiyoruz abicim.
Home!
Hayır, home değil. Eve gitmiyoruz. <laughs> Allah.
Point the house.
Ya dediklerini yapsam mı?
Knock on the door.
Tamam dur, dediğini yapacağım. Allah Allah. Yine kafası gitmeye başladı. Hep aynı sonuca ulaşıyormuşuz arkadaşlar, onu fark ettim. Ne yazmamı istiyor ki? House mu yazmamı istiyor? Tam yazdım işte, yazdım işte, yazdım işte. Evet. Mutlu bir e, oyunun daha sonuna geldik arkadaşlar. <laughs> Abicim bu ne ya? Evet arkadaşlar, oyunu sevdiyseniz bu tarz oyunların devamı gelecek. Videoya bol bol like atmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz ayıp ediyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.